Elbette, işte tüyler ürpertici bir korku hikayesi, Eski Köşkün Sırrı. Genç bir çift olan Ayşe ve şehir hayatının karmaşasından uzaklaşmak için kırsalda eski bir köşk satın almaya karar verirler. Köşk, yıllardır kimsenin yaşamadığı, ürkütücü bir atmosfere sahip bir yapıdır. Köşke taşındıkları ilk gece Ayşe ve tuhaf duymaya başlarlar. Koridorlarda yankılanan ayak sesleri, odaların içinde açılıp kapanan kapılar ve fısıltı gibi duyulan anlaşılmaz sözler. İlk başta bu sesleri eski köşkün rutubetli yapısına bağlasalar da, zamanla olaylar daha da tuhaflaşır. Aynaların önünden geçerken beliren gölgeler, kendi kendine hareket eşyalar ve geceleri yataklarının ucunda beliren solgun yüzlü bir kadın silüeti. Ayşe ve köşkte yalnız olmadıklarını anlarlar. Köşkün geçmişini araştırmaya başladıklarında yıllar önce burada yaşayan bir ailenin trajik bir şekilde hayatını kaybettiğini öğrenirler. Rivayete göre ailenin genç kızı esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolmuş ve bir daha ondan haber alınamamıştır. Ayşe ve kaybolan kızın ruhunun köşkte dolaştığına ve huzur bulamadığına inanmaya başlarlar. Bir gece Ayşe yatak odasında uyurken soğuk bir elin omzuna dokunduğunu hisseder. Gözlerini açtığında yatağının ucunda solgun yüzlü kadını görür. Kadın Ayşe'ye doğru fısıldayarak "Bul" der ve ardından kaybolur. Ayşe gördüğü hayaletin etkisiyle dehşete kapılır ve Mehmet'i uyandırır. Birlikte köşkü terk etmeye karar verirler. Ancak köşkten ayrılmaya çalıştıklarında kapıların kendiliğinden kilitlendiğini ve pencerelerin kapandığını fark ederler. Köşk onları içine hapsetmiştir. Ayşe ve köşkten kurtulmak için çaresizce bir yol ararken koridorlardan yükselen korkunç bir çığlık duyarlar. Çığlık kaybolan kızın ruhuna aittir. Ayşe ve köşkten kaçmayı başaramazlar ve kaybolan kızın ruhuyla birlikte köşkte mahsur kalırlar. Köşk artık onların da ruhlarına ev sahipliği yapmaktadır. Hikayenin sonu. Bu hikaye okuyucunun hayal gücünü harekete geçirmeyi ve onları korkutmayı amaçlamaktadır. Hikayenin sonu açık bırakılarak okuyucunun kendi hayal gücüne göre farklı sonlar tasarlamasına olanak sağlanmıştır.